Merhaba arkadaşlar, Analiz Moto Eksper'den ben Umut, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eksperini yapmamız için Yamaha Fazer 6 geldi dostlar. Motor 2008 model ve 71 binde motosiklet. Şimdi motor bize geldi. 2008 model Fazer alınır mı alınmaz mı, nedir ne değildir. Dedim kısa bir video çekeyim, kısa bir anlatım yapayım. Hem de size dedim teşekkür edeyim. Beni çok hype'ladığınız için sağ olun. Sıralamada beni ilk yüzün içine sokmuşsunuz. Bunun için size teşekkür videosu olarak da çekiyorum bunu aslında. Hem de Fazer'la hem de Yamaha'da eski modeller alınır mı alınmaz mı, bir de nasıl bakılıyor. Motosikletimiz bu arkadaşlar. Motoru görün. Görmenizi istedim gerçekten. Hani 2008 model bir motosiklet nasıl oluyor? Nasıl görünüyor? Bakıldığında ne kadar iyi oluyor? Ne kadar temiz duruyor? Göstermek istedim size. Yani dersiniz ki 2008 model değil bu. 2018 model. Şimdi bu motosikletler eski olduğu için daha sağlıklı arkadaşlar. Daha sağlam. Eskiden motorları daha sağlam yapıyorlardı. Bakın headers'lara abi 10 numara. Disklere bak. Diskler de 10 numara. Yani 2008 model için şu farda birazcık bulanıklık var. Diğerinde yok. Jantlarımızda sorun yok. Disklerimizde sorun yok. Amortisör borularımızda sorun yok. Gerçekten çok temiz bir motor. Temiz bakılmış. Şimdi motorun birazdan geçmişiyle de geleceğiyle de alakalı konuşacağız dedim ya. Kullanıldıkça ve iyi bakıldıkça güzelleşen bir motosiklet bu motor. Bunun üzerine binmek çok özel. 2008-2010'larda hatırlıyorum. Bunlara tabii ki biz biniyorduk ama müşterilerin motorlarına biniyorduk o dönemler için. Şimdi gene müşterilerin motorlarına biniyoruz. Kendime Fazer 6 hiç almadım ama çok bindim, çok, çok da severek bindim. Arkadaşlarım da vardı. Bu gerçekten özel bir motor, bozulmaz. İyi bakarsan hiçbir sorun yaşamazsın. 71 binde de böyle bebek gibi olur bu motosiklet. Bu motoru gerçekten samimi söylüyorum. Amca yeğenine bırakır, yeğeni oğluna bırakır, oğlu torununa bırakır. İyi bakarsan bırakırsın. Mekaniği de inanılmaz iyi bu motorun. Şu mekanik kısmı da çok güzel arkadaşlar. Bloğu çok sağlam. Ağam şaham bir kroniği olmayan bir motosiklet. Motoru şimdi ben inceledim. Motosikletin mekaniğinde bir problem yok. Elektrik tesisatında yok. Daha önceden büyük kazalar geçirmemiş. Ön takımda sıkıntı yok. Şurada ufak bu granajımızda, şu granaj tarafında bakın ufak bir işlemimiz var. Bir de bu tarafta var arkadaşlar, şu köşede ufak bir işlem. Tabii ki olacak, 2008 düşer kalkar iner çıkar dostlar. Motosiklet böyledir. Motorla düşebilirsiniz. Biraz bisikletimsi bir şeydir motor zaten. Bisiklettir hatta. Yani hatta motor tamircilerinin şu an 80'i bisiklet tamir etmeyi öğrenip öyle hani motor tamircisiyim ben diye piyasada yağ değiştiren zaten motor tamircisi şu an ülkede. O kadar çok açık var ki motosiklet camiasında. Kuryeler motosikletçi oldular.
Yağ reklamı yapıyorlar. O yağ reklamı yapan arkadaşım var bir tane. Kendisini uyarmıştım o yağ reklamıyla alakalı. Hiç sallamadı beni. Önemli değil. Siz karakterini anlarsınız dostlar. Yani izlediğiniz ya da takip ettiğiniz insanların ne karakterde olduğunu, size neler verdiğine bakarak karar verebilirsiniz aslında. Size artı bir katabiliyor mu? Yoksa hep eksiye mi gidiyor kattıkları? Ona göre takip edip izlemenizi tavsiye ederim. Önüne herkes aldı kamerasını. Herkes video çekiyor. Ya çeksin, sorun yok. Amenna, ama insanlara zarar verecek reklamları yapmasınlar. Yapmayın. Yapmayın abi, ifşa ederim. Gerçekten ederim ifşa. Şimdilik isim vermiyorum. İlla tanıyanlar vardır az çok şu an bahsettiğim kişiyi ama birileri çıkacak diyecek ki en sonunda DM'den buna. Ya sen nasıl bir çocuksun hani. Diyecekler bunu. Ağır mesajlar alacak. Bünyen kaldırır şimdi 20'li 25'li yaşlarda. Ama bu 30'lu 35'li yaşlara geldiğinde üzülürsün dostum. Yapma. Bak bir iki usta yandı bundan dolayı, bu yağ reklamlarından dolayı. Kendini bitirdi. Kendini bitirdi gibi zannetmiyor ama bitti. Okey bile dönmüyor. Bak bitti. Tamam, the end. Kapandı. Şimdi velhasıl kelam geçelim. Konuyu dağıtmayalım. Motorumuza geçelim. Gene konuyu dağıtacağım bu arada. Beni hype'ladığınız için teşekkür ediyorum. Hype'lamaya devam edin. Kanala abone olun. Beğenin. Bir de hype'layın, bir de yorum yapın. Yok anasını gelin, gelin bana çalışın bana. <laughs> Bana çalış. Ya böyle bir saçma bir şey olabilir mi? Bir insandan kaç tane şey isteyebilirsin ki? Abone ol, yorum yaz, like at, hype at. İleride takla at diyecekler bize herhalde. Takla attırt insanlara falan diyecekler herhalde. Korkuyorum açıkçası gençler. Vallahi korkuyorum arkadaşlar. Bir de bir şey daha anlatacağım bak. Şimdi bir şey daha var. Çok önemli bir konu. Ülkedeki kızlar. Ülkedeki kızlar sorun değil bu arada. Sorun tabii ki ülkedeki erkekler. Erkeklerimiz bu motosikleti kız tavlamak amacıyla alıp bu amaca hizmet etmek için altına çeken arkadaşlarım, rica edeceğim sizden. Peşlerine takılıp milleti taciz etmeyin. Kızları taciz etmeyin. Bak motosikletle korna çalarak, taciz ederek, arkasından giderek kız tavlama şansınız 10 üzerinden bir bile değil. Bak net söylüyorum bunu. 10 üzerinden bir bile değil. Böyle şansınızı deneyeceğinize Nimet ablaya gidin, 2 bilet alın da belki parayı bulursunuz. Dedim bir arkadaşlarımızı uyaralım. Çünkü bayağı yazan var. Hanımlar diyor ki ya abi diyorlar yani motorlu gördük. Azıcık da kaskım pembeyse ya da işte şort giydiysem yandık diyor yani. Yandık. Yapmayın. Oturaklı olmak, terbiyeli olmak, biraz da eğitimli olmak lazım her konuda bu arada. Cahil cahil böyle kör cahil bir yerlere saldırarak işte milleti arkasından takip ederek yanına gelip laf atarak olmaz. Olmaz dostlar. Benim size nacizane bir tavsiye, dediğim gibi Nimet ablaya gidiyorsunuz abi, biletinizi alıyorsunuz. Şansınızı orada deniyorsunuz. Bu zamanda böyle kovalıyorsanız sizin şansınız sadece Milli Piyango ile olabilir dostlar. Velhasıl kelam devam edelim. 2008 model Fazer alınır. Böyle bir Fazer bulursanız alın, binin. Fiyatı da uygun. R25 parasına Fazer 6'ya biniyorsunuz. R25 fiyatına bu motora binebilirsiniz. Şimdi gelin Şöyle gelin bak. Görüyor musunuz? Bak 2008 model motorun görüyor musunuz nasıl bebek gibi. Gidonu bebek gibi. Üst mesneti güzel. Amortisörler mis. Bir tane adam gibi granajı var, o da bu granajı arkadaşlar. Şu granajlar kafa granajı. Buralarda zaten bir şey yok. Arkada koltuk altı granajlarımız. Çok az da arkada işte elciklerimizin tuttuğu, stopun olduğu yer var ve arkası çok iyi. Egzoz tarafı zaten bunlar da efsane. Gerçekten güzel. Lastikleri sıfır takmış dostum. Harika lastik. Yani tebrik ediyorum. Zincir zincir dişli muazzam. Her şey güzel. Depoda boya yok. Genel olarak iç kısmı güzel. Takip cihazı var. Var oğlu var. Göstergesi gördüğünüz gibi 71 binde. Şimdi bir de size sesini dinleteyim. Motor güzel. Sesi mesi harika. 71 binde sanki yani 10 binde gibi. Ben beğendim dostlar motoru. Sesi güzel, kendi güzel, muhteşem. Ben birazdan raporlarımı arkadaşıma sunacağım ve motosikleti almasını tavsiye edeceğim. Çünkü motor alınır. Fiyatını da tabii değerlendirir kafasında. Eksik olarak bir şey göremedim. Belki bakım yapar, adettendir. Bir bakım yapılabilir. Bakım yapıldıktan sonra da sıfır hata, benzinli koy bin. Ve arkanda düşünme. Bakımını yap bin abi. Bunlara böyle motorlar. Yani 71 binmiş. Yok 100 binmiş. Bu kilometreler bu büyük motorlarda çok büyük değil ama bu kadar bile olsa 250'lik değil sonuçta bu ülkede gelir düzeyimizden dolayı bu büyük kaldı bize. Çünkü yurt dışında buna binmiyorlar. Mesela Çin. Gitsin Avrupa'nın herhangi bir ülkesinde Romanya, Bulgar bile dahil Çinliler satış yapamıyorlar abi. Üçüncü dünya ülkelerinde böyle satış patlamaları yapabilir sadece Çinliler dostlar. Çünkü bu kaliteye bu. Ha Çinliler kötü mü? Hayır, en iyisini de onlar yapıyor. O Apple'ın da fabrikası orada. Apple'ı da onlar yapıyor. Tesla'yı da onlar üretiyor. Ama bazı kriterler açılıyor. Yani Amerika'daki şirketin verdiği kalite düzeyinde yapmak zorundalar. Ona göre yapıyorlar. Fabrika zaten onların değil. Ama üretimler orada. Demek istediğim şu. Çinli kafası nedense ben ucuz yapayım ama en dandiği olsun. Teknolojiyi vereyim ama 3 gün kullansın. 5. gün önemli değil. Bir de geçireyim abi parça fiyatı işte Yamaha'da aynı parça Yamaha'nın aynı modelinde 2000 liraysa ben de 2 yazayım. Ne oldu? Çin malı mal kullandık, ucuza aldık, performans yaptık. Fiyat performans. Yok abi, o fiyat performans değil. Her videoda söylüyorum. Neyse velhasıl kelam bu motor dediğim gibi alınabilir. Eski model motorlar alınır mı? Evet alınabilir. Başa bela olur mu? Olur. Nasıl olur? R25'te oluyor şu an.
Krankı mesela R25'in yok abi. R25'in krankı nasıl yok ya? Dünyada şu an kıtlık var gibi yapıyorlar arkadaşlar. Aslında dünyada kıtlık mıtlık yok da yeni dünya düzenine bizi alıştırmaya çalışıyorlar. Ben şimdi herhangi bir motorun herhangi bir şeyini sipariş ettiğimde 45 gün diyor bana. Yamaha da bunu diyor, Trump'ı da bunu diyor, BMW'si de bunu diyor, Çinlisi de bunu diyor. Hintlisi bile artık bunu demeye başladı ya. Hint motorları sattı, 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 sattı. Bu arada Hintliler de çok iyi diyemeyiz ha, haberiniz olsun. Çin'den hallice. Çin'den hallice. Çünkü hem nüfusları yakın hem kafaları yakın. Gelir düzeylerine baktığında Hindistan'da %3 mü ne zengin varmış ya. Oğlum 4-3 milyar insan var. Nasıl %3 zengin olabilir ya? Neyse, velhasıl kelam siyaset yapmayalım. Bu motosiklet arkadaşlar bu şekilde. Videolarımı beğeniyorsanız hype'layın, abone olun, destek olun dostlar. Size teşekkür videosu oldu bu hafta için. Bu hafta 3 video atacağım. Çünkü beni çok iyi hype'lamışsınız. Analiz Moto Eksper'den bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.